Selamun Aleyküm sevgili hanımlar. Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda arkadaşlar sizlere yeleklerinizde kullanabileceğiniz, tığ işi yeleklerinizde, etol şallarınızda kullanabileceğiniz güzel bir modelden bahsedeceğim. Modelin yapımı için elimde bu şekilde tığım var. Her zamanki kullanmış olduğum tığımı kullanacağım arkadaşlar. İpim ise bu şekilde, az kaldı ipim. Şöyle sardım. Alize Süperlana tığ, siz dilediğiniz marka ipten kullanabilirsiniz. Evet, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Burada modelimin yapımı için 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum tığımın başına. İpimi alıyorum. Buraya dediğim üzere yelege uyarladığım için burası ön patı olarak ayarlıyorum. Buralara trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane trabzan yaptım. Diğer kısma 3 tane daha trabzan yapıp kenar kısmına düğme yeri oluyor arkadaşlar. Bu kısma 6 tane trabzan yeterli gelecektir ben model için. Burasını siz bu 3 dişten alarak yapabilirsiniz. Daha güzel durur. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen 1, 2, 3. dişe batıyorum arkadaşlar. Hemen içine. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Hemen tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Aynı yuvanın içine bir trabzan daha yapıyorum. Arada 2 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine aynı yuvanın içine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Burada tekrardan 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2 diş atlıyorum arkadaşlar. Sıra atlıyorum. 3. trabzan sırasının içine sık iğne ile batım yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada tekrardan 1, 2 diş atlıyorum. 3. trabzanımın hemen bu sırasına yine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Arada 2 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıp tekrardan trabzanlarımı yapıyorum buraya. 3 tane daha trabzan yapıyorum. Bu kısımlar model yerleri. Burası model arası oluyor arkadaşlar. <clears throat> 3 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2 atladım hemen. Bu kısma tekrardan sık iğne ile batım yaptım. 1, 2, 3. Bu ilk başlarda bu şekilde kasma olabilir. Modelimiz açacaktır arkadaşlar ileriki sıralarda.
Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. 1 2 diş atladım. Yine bu kısma bir model daha kuracağım. Buraya 2 3. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar 3 tane daha trabzanımı yapıyorum. Yine buraya 3 tane zincir çekiyorum. 1 2 3. Tığımın başına hemen ipimi alıyorum. Buraya şöyle 2 tane trabzan yeterli gelecektir. 3 tane de yapabiliriz. Tekrar buradan şöyle 3 tane yapalım. Buradan 1 2 3 tane zincirimi çekip geriye dönüyorum. Modelimizin diğer yüzünü çeviriyoruz. Buradaki 3 tane kenar trabzanımı zincirim ile birlikte yapıyorum arkadaşlar. Evet, burada 1 2 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen buradan birinci trabzanıma tepesine bir tane trabzan, ikinci trabzanıma bu şekilde trabzan, tekrar bir trabzan daha. Hemen tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki zincirimin içine atlıyorum. Bir iki trabzan daha yapıyoruz. Bir alt kısımda üçüdü 5 2 4 5 tane trabzan oluşturuyoruz. Yani artırıyoruz. 2 tane zincirimi çekiyorum. Aynı zincirin içine tekrardan 2 tane daha trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıp buradaki trabzanlarımı örüyorum. Bu kanadı da aynı şekilde 5 yapıyorum. Bu kanatta 5 artırma yapmış oluyoruz. Burada 1 2 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısımdaki sık iğnemin üzerine sık iğne olarak batıyorum. 2 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bir önceki modelimizi nasıl yapmışsak aynı şekilde devam ediyoruz. 2 3 tane sırayla trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Tekrardan bu kısma 2 tane trabzan, 2 zincir, yine 2 tane daha trabzan, 2 3 üzerindekine 4, tekrar üzerindekine batıyorum tepesinden. Bu kanadı da 5 tane yapıyoruz. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Hemen bu kısma sık iğne ile batım yapıyorum. 2 zincirim ve diğerine geçiyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.
Evet, sıra sonuna bu şekilde geldim. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. 6 tane kenar trabzanı yapmıştık arkadaşlar. Buradaki kenar trabzanlarımı aynı şekilde artırma, eksiltme yapmadan aynı 6 tane trabzan yapıyorum burada. 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıp tekrardan geri dönüyorum. Burada zincirimle birlikte yine 6 tane kenar trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar bir tane daha batıyorum. 5 oldu. Tekrar bir tane daha. Bura kenar kısmı olduğu için bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki tepedeki bu 5 tane trabzanımın tepesine 5 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5. 5 tane trabzandan sonra yine bu kanadı artırıyoruz. 5 trabzandan sonra 6 zincirin içinden artırma yapıyoruz. 7. 7 tane trabzanımı yaptım. Tekrar 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine buradan diğer kanadın artırmasını yapıyorum. 2 tane. Tekrar bu yapmış olduğum 5 zincirin üzerine yine trabzanlarımı 5 tane yapıyorum. Bu kanadı da 7 yapıyoruz. Örneğimizin birinci sırasında 3, ikinci sırasında 5, en son sıramızda 7 tane her kanada trabzan yapıyorum. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Diğer kısma hemen atlıyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. Burada arada zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Buradaki trabzanlarımı 4-5 tane yaptım. 2 tane de buradan artırıyorum. 7 tane trabzanımı yaptım. Burada tekrardan 2 zincirimi çektim. Yine diğer kanadın artırması 2 trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Buradaki 5 tane daha trabzanımı tepelerinden batım yaparak yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Burada hiç zincir çekmiyorum. Direkt trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. 1 2 3 4 5, 6 artırmamıza geçtik. 7. İkişer ikişer artırılıyor bu şekilde. Yine iki tane zincirimizi çekiyoruz. Aynı yuvanın içinden diğer kanadın iki tane artırmasını yapıyorum. Ve burada yine 5 tane trabzanımı yapıyorum. Burası kenar kısmı olduğu için bir tane zincir çekebilirsiniz. Burada trabzanlarınızın karışmaması için kenar trabzanlarıma geçiyorum. 3 tane kenar trabzanımı yapıyorum. Tekrar kenardaki zincirime de batıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Bu şekilde geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada modelimi tekrar edeceğim. Aynı modelimin, örneğimin üzerine örnek. Yine trabzanımın üzerine trabzan, bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen bu kısmı atlıyorum. Buraya 3 tane trabzanımı yapıyorum. Tekrar 2 tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine 3 tane daha trabzanımı yapıyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısımdan sık iğne olarak batım yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Yine tekrardan diğer dolgumun üzerine geçiyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Yani bir alt sırada nasıl yapmışsak o şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimi ben birkaç sıra ilerletip tekrardan sizlerle buluşacağım. Evet hanımlar, bu örneğimi de sizler için hemen ilerledim. Şöyle modelim ortaya çıktı. Göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir model oldu. Çok da düzgün duran bir örnek. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.